E, merhaba arkadaşlar, optik konusuyla devam edeceğiz bugün. En son transformatörleri işlemiştik, elektrik kısmını bitirmiştik. Bugün optikle devam edeceğiz. Önce noktasal ışık kaynağından başlayalım. E, şuna engel, şu perde olsun. E, şöyle bir noktasal ışık kaynağımız var. Şimdi ışık kaynağının perdede yarattığı gölgeyi bulmak isterken ne yapıyoruz? Işık kaynağından engelin alt ucuna ve üst ucuna doğrular çiziyoruz. E, perdede bir gölge oluşuyor. E, noktasal tek bir ışık kaynağının yarattığı gölgeye ne diyoruz? Tam gölge diyoruz. E, bazen kitaplar bize şunların yarıçapını soruyorlar. Gölgelerin yarıçapını falan sorulabiliyor. E, o sorulursa ne yapacağız? Buradaki gölgenin yarıçapını engelin yarıçapı üzerinden nasıl bulacağız? Dikkat ederseniz şurada şöyle bir üçgen var. Bu üçgende benzerlik yasasını uygulayacağız. Şuraya D bir uzaklığı, şuraya da D iki uzaklığı dediğim anda üçgeni şöyle tekrar alırsam burası engelin yarıçapı, burası da gölgenin yarıçapı. Şuraya D bir ve D iki uzaklıkları dedik. Şu üçgeni şuraya aktardım. Burada benzerlik oranını nasıl yapıyorum? D birin D bir artı D iki oranı engelin yarıçapının gölgenin yarıçapına oranına eşit oluyor. Buradan e, gölgenin yarıçapını bularak alan hesaplaması yapabilirsiniz. Şekli bir daha çizeceğim. Biraz yorum yapalım diye.
E, ışık kaynağı X yönünde hareket ettirilirse tam gölge alanı ne olur? Azalır mı artar mı diyorum. E, ışık kaynağı X yönünde hareket ettirilirse, yani ışık kaynağını buraya getirirsem, dikkat ederseniz daha geniş gittiği için tam gölge alanı artacak. Y yönünde hareket ettirilirse tam gölge alanı azalacak. E, engeli X yönünde hareket ettirirsem, yani engeli şu kısma getirirsek, dikkat ederseniz tam gölge alanı azalacak. Yarım gölge alanı, pardon yarım gölge alanı yok burada. Tam gölge alanı azalacak. Perdeyi sağ tarafa hareket ettirirsem, yani X yönünde hareket ettirirsem tam gölge alanı art- artacak. Sol tarafa hareket ettirirsem tam gölge alanı azalacak. Bilmemiz gereken başka bir şey yok bununla ilgili. Bunları ezberlemenize de gerek yok. Kendiniz çizim yaparak görebilirsiniz zaten. Ee, bir tane noktasal ışık kaynağı yaptık. Bir de iki tane noktasal ışık kaynağına bakalım. Yani iki tane noktasal ışık kaynağımız olsun elimizde. Bir engelimiz olsun. Bir de şöyle bir perde çizelim. Burada ne yapıyorum? Ee, birinci ışık kaynağı diyelim buna. Buna da ikinci ışık kaynağı diyelim. Aslında yaptığım fark eden, fark eden bir şey yok, farklı bir şey yok. Ee, önce birinci ışık kaynağı yokmuş gibi davranıyorum. İkinci ışık kaynağının yarattığı gölgeye bakıyorum. İkinci ışık kaynağı şöyle bir gölge yaratıyor perde üzerinde. Şimdi de ikinci ışık kaynağı yokmuş, birinci ışık kaynağı varmış gibi davranıyorum. Birinci ışık kaynağının yarattığı gölgede şöyle bir gölge oluyor. İki ışık kaynağından da hiç ışık alamayan yer, yani şu orta bölge bizim için tam gölge alanı olurken, bir ışık kaynağından ışık alamayan, diğer ışık kaynağından ışık alabilen göl, alana da yarım gölge alanı diyoruz. Dikkat ederseniz burada tam gölgeyi oluşturan birinci ışık kaynağı. Yani birinci ışık kaynağını hareket ettirmezsek tam gölge alanını değiştirebilmemiz pek mümkün değil. Birinci ışık kaynağını şöyle yine yön verelim. X yönünde hareket ettirirsek tam gölge alanı artacak. Yarım gölge alanı azalacak. İkinci ışık kaynağını X yönünde hareket ettirirsek ne olur? İkinci ışık kaynağını X yönünde hareket ettirirsek tam gölge alanı değişmeyecek, yarım gölge alanı artacak. Y yönünde hareket ettirirsek yine tam gölge alanı değişmezken yarım gölge alanı bu sefer azalacak. Bunlara dikkat edelim. Yarım gölge demek, yarım gölge oluşturmak demek ne demek? Yarım gölge oluşturmak için iki ışık kaynağına ihtiyacımız var. Bir ışık kaynağından tam gölge, bir ışık kaynağından ise aydınlık almam lazım. İkisinin üst üste geldiği yerlerde yarım gölge oluşuyor.
E, noktasal olmayacak tabi her zaman. Küresel ışık kaynağımız da olacak. Örneğin şöyle bakalım. Küresel ışık kaynağı olsun bu. Bu da engelimiz olsun. Başlangıçta yarıçaplar aynı olsun. E, küresel ışık kaynağı olunca ne yapıyoruz? Gölgeyi nasıl buluyoruz? Küresel ışık kaynağının en alt ve en uç noktalarında iki ışık kaynağı varmış gibi düşünüyorum. Yani burada bir ışık kaynağı, bir de burada bir ışık kaynağı varmış gibi düşünerek yarattığı gölgelere bakıyorum. Önce bunun, ışık, bunun yarattığı gölgeye bakıyorum. Ne yapıyorum gölgeyi bulurken? Engelin üst ucuna ve alt ucuna iki tane ışın atıyoruz. Zaten bu değişmeyecek. Alt ucuna attığımız ışın şöyle bir ışın. Bir de alt ucundan atalım. Bu da şöyle bir ışın olacak. Dikkat edersek yine iki farklı gölge oluştu. Birinci engelin yarattığı böyle, ikinci ışık kaynağının yarattığı da böyle oldu. Tam kesişim yerlerinde, yani iki ışık, iki ışık kaynağından da ışık alamayan yere tam gölge derken buralarda yarım gölgeler oluştu. Yarım gölge oluşması için bir daha söylüyorum. Bir ışık kaynağından ışık alması, bir ışık kaynağından hiç ışık alamaması gerekiyor. İkisi üst üste bindiği yerlerde bizim yarım gölge alanlarımız oluşuyor. Daha önce şöyle bir soru soruldu Ö S Y M tarafından. Dediler ki bir ışık kaynağı burada, bir ışık kaynağı burada, burada da engel var. Perdede ne oluşur dediler. Kısaca soru böyleydi. Kısaltmam gerekirse. Ee, çok fazla yanlış yapan oldu bu soruyu. Yani hepsi, öğrencilerin hepsi aydınlık olarak düşündüler ama halbuki öyle değil. Neden? Çünkü birinci ışık kaynağının yarattığı şöyle bir Tam gölge alanı var. İkinci ışık kaynağı ne yapıyor? Bu tam gölge alanını tamamen aydınlık, aydınlatabiliyor. E biz ne demiştik? Tam gölgeyi üzerine aydınlık vurursak o bölgede yarı gölge veya yarım gölge veya yarı gölge alanı oluşur demiştik. Cevap yarı gölge olacaktı. Bunlara dikkat. İki ışık kaynağı olması gerekiyor minimum. E, yarım gölge olabilmesi için. Bir ışık kaynağıyla yarım gölge yaratamazsınız. Sadece tam gölge yaratabilirsiniz. Tabii küresel ışık kaynağı her zaman engele eşit olacak diye de bir şey yok. Biraz da onlara bakalım, onların çizimlerine bakalım. Aslında fark eden bir şey yok ama biz yine çizelim. Örneğin şöyle bir ışık kaynağı olsun. Şöyle de bir engel olsun önünde. Yani engel daha büyük olsun. E bu durumda ne yapacağım? Yine değişen bir şey yok. Alt ucunda ve üst ucunda iki tane noktasal ışık kaynağı varmış gibi bakacağım. Bu bir böyle bir engel. Engele şöyle atacağım. Bir de buradan atarsak bundan da şöyle atacağım. Birinin yarattığı gölge böyle, diğerinin yarattığı gölge böyle olacak. Yine ortada tam gölge, buralar yarım gölge, yarım gölge olacak. Bir de ışık kaynağı engelden büyükse ne oluyor ona bir bakalım. Şöyle çizelim. Bir de şuraya perde çizelim. Yine fark eden bir şey yok. Aynı şeyi yapıyorum. Noktasal ışık kaynağından engelin iki ucuna ışın atıyorum. Şöyle bir gölge oluştu. Perdeyi biraz daha uzağa çizeriz. Bir de şöyle bir gölge oluştu. E, perdeyi buraya getirirsek tabii ki bu bölgede tam gölge, bu bölgelerde yarı gölge olacak. Perdeyi biraz daha buraya getirirsek, yani biraz daha sağ tarafa çekersek tam gölge alanı azalırken yarı gölge alanları artacak. Bu ışınları devam ettirirsem gitgide tam gölge alanı azalırken yarım gölge alanlarının arttığını göreceğiz. Biz buraya kör nokta deriz, kör bölge deriz. Buradaki herhangi bir gözlemci buradaki ışık kaynağının hiçbir tarafını göremez. Perdeyi sağ tarafa doğru yaklaştırdıkça, sağ tarafa doğru çektikçe yarım gölge alanı artarken tam gölge alanının azaldığını görüyoruz. Ee, burada başka ne yapılabilir? Hmm, tabii ki bunlar hareket ettirilebilir. Yani size çok fazla soru sorulabilir buradan. Işık kaynağı sağ tarafa doğru hareket ettirilirse, ışık kaynağı sol tarafa doğru hareket ettirilirse tamamen çizim yaparak yapacaksınız. Ezberlemeniz gereken bir durum yok. Gölge böyle. Şimdi yavaş yavaş düzlem aynaya başlayalım. Ee, düzlem ayna bizim sürekli kullandığımız boya aynası, yani şöyle bir ayna. Şöyle arkası olarak gösteriyorum çizdiğim yer taralı kısım. E, düzlem aynada bir cismin görüntüsünü bulmak istersek nasıl buluyoruz? Örneğin A B cismi olsun. A B cisminin düzlem aynadaki görüntüsü nerede olacak? E, tamamen A noktasının ve B noktasının dik uzaklıklarına bakıyorum. A noktasının ve B noktasının dik uzaklıkları aynı olduğu için görüntü de aynanın arkasında D kadar mesafede olacak. Yani şöyle olacak. E tabi her zaman böyle verilmeyecek. Bazen ayna döndürülecek, bazen cisim döndürülecek. Cismin ve aynanın görüntüleri, cismin aynadaki görüntüsü istenecek yine bizden. Evet, bu durumlarda ne yapacağız? Örneğin şöyle bir tane daha yapalım. Örneğin cisim böyle olsun. A B cisminin aynadaki görüntüsü nasıl oluşur derler, derlerse bize. B noktasının aynaya dik uzaklığı ve A noktasının aynaya dik uzaklığına bakacağım. A noktasının aynaya dik uzaklığı daha uzak, B noktasının aynaya dik uzaklığı daha az olduğu için B noktası daha yakın oluşurken A noktası biraz daha uzakta oluşacak. Yani gölgemiz şöyle olacak. Ee, yine Şöyle bir cisim verilirse, e, burada da hemen noktalama yapın. Noktalama yapmak çok kolaylaştırıyor işleri gölge bulurken düzlem aynada. Yani şöyle A noktası, B noktası, C noktası, D noktası denirse en yakın olandan başlayın. Aynaya en yakın olan D ve C noktaları. D noktasının görüntüsü şurada oluşurken C noktasının görüntüsü biraz daha yukarıda oluşacak. B noktası aynaya daha uzak ve daha aşağıda olduğu için B noktasını aynaya daha uzak ve daha aşağıda çizeceğim. A noktasında A'nın B'nin hemen alt kısmına çizeceğim ve noktaları birleştireceğim. Cismin görüntüsünü bulmuş olacağız. E, burada bir tane kuralımız var. Aynanın döndürülme kuralı. Ayna döndürülürse, e, not olarak yazalım onu. Ayna alfa kadar döndürüldüğünde görüntü iki alfa kadar döner. Bunu nasıl kullanacağım sorularda? Bununla ilgili de bir tane örnek yapayım. Örneğin A B cisminin X aynadaki görüntüsü çizin veya bulun hangisidir denirse. E, ne yapıyorum bu tarz sorularda? Önce aynayı düzmüş, yani dikmiş gibi düşünüyorum. Ayna böyle olsaydı diyorum. A B cisminin görüntüsü nasıl olacaktı? Tabii ki şöyle olacaktı. Düz. Bunu zaten az önce gösterdik, biliyoruz. Şimdi bakıyorum ayna ne kadar döndürülmüş. Ayna kendi ekseni etrafından burası altmış derece olduğuna göre ayna otuz derece döndürülmeli. Kurala baktım. Ayna otuz derece dönerse görüntüsü altmış derece dönmeli. Cismin görüntüsünü altmış derece döndürmem lazım. Ayna sağ tarafa döndürüldüğü için görüntü de sağ tarafa döndürülecek. E, cismin yeni görüntüsü nasıl olacak? Şu şekilde olmak zorunda. Yani altmış derece dönmüş olmak zorunda. Yani yatayla kaç derece yapmak zorunda? otuz derece yapmak zorunda. Cismin görüntüsünü bu şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. E, yansıma diyelim. E, yansıma kanunumuz var bizim.
Yani şu şekilde. Düzlem aynaya gelen herhangi bir ışın hangi kurala göre yansıyacak? Ona bakıyoruz. Düzlem aynaya gelen ışın, evet, böyle gelen ışın böyle yansıyacak ama e, belli bir kural olmak zorunda. Nasıl bulacağım bu kuralı? Aynanın normali dediğimiz bir şey var. Yani aynayı dik kesen eksen demektir aynanın normali. Aynanın normalini çizersem şöyle. Yani aynayı dik kesen eksen. Normali alfa ile gelen normalden alfa ile gitmek zorunda. Biz buraya gelme açısı, buraya da yansıma açısı diyoruz. Yansıma kanunumuz şu: gelme açısı yansıma, yansıma açısına her zaman eşit olacak. Yani şuraya alfa, buraya beta dersem alfanın beta'ya her zaman eşit olması gerekiyor. Bununla ilgili de bir tane örnek yapalım. Genelde geometri sorusudur örnekleri. Yansıma kanunu biliyorsanız tabii ki geometriyi kullanmanız gerekir. Şöyle x aynası veya aynasından oluşan bir tane ayna düzlemi çizdim. Şöyle otuz derecelik bir açıyla da cisim yollayalım. Işın yollayalım. Işın X aynasını kaç derecelik açıyla terk eder? Yani aslında bize yansıma açısı soruluyor soruda. Şimdi tek tek şöyle ışın geliyormuş, Y aynasına çarpıyormuş, Y aynasından sonra X aynasına çarpıyormuş, X aynasından sonra devam ediyormuş. Burada tek tek ne yapacağım? Ee, normal çizeceğim, yüzey normali. Y aynasını yüzey normalini çizersem ışın Y aynasına kaç derecelik açıyla gelmiştir? altmış derecelik açıyla gelmiştir. altmış derecelik açıyla geliyorsa yansıma kanununa göre altmış derecelik açıyla gitmek zorunda. Buranın toplamının yüz seksen derece olması gerektiğini biliyorum. altmış, altmış, yüz yirmi, otuz daha yüz elli. Burasının kaç derece olması gerekir? otuz derece olması gerekir. Dikkat ederseniz burada bir üçgen var. doksan derece, otuz derece. Burası yine tekrar altmış derece olmalı. Yine x aynasının yüzey normalini çizersem, yüzey normali dediğim yer doksan derece olduğu için ışın x aynasına kaç derecelik açıyla gelmeli? otuz derecelik açıyla gelmeli. otuz derecelik açıyla geliyorsa da otuz derecelik açıyla sistemi terk etmeli. Yani x aynasından otuz derecelik açı yaparak ayrılmak zorunda.
Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Şurada bir aynamız olsun. X aynası. Şurada da bir aynamız olsun. Y aynası. Ee, şöyle bir ışın yollayalım. Şuraya da noktalar çizelim. A, B, C, D, E, F, G diyelim. Işın hangi noktalara uğrayarak, nokta veya noktalara uğrayarak sistemi terk eder diye soralım. Burada ne yapacağım? Ee, ışının gelme açısına bakacağım. Tabii açı tam belli değil. O yüzden ne yapacağım? Orana bakacağım. Kaça kaç geliyor? bir, iki. bire iki geliyorsa ikiye bir gitmek zorunda. Yani simetri şeklinde gitmek zorunda. Tam şu ortaya çarptı. Ortaya çarptıktan sonra yine aynı şekilde ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir şeklinde gitmek zorunda. Dolayısıyla sadece hangi noktaya vuruyor? Işın sistemi terk etmeden önce yalnızca A noktasına uğruyor. E şimdi düzlem aynaya dönelim tekrar. Düzlem aynada görüntü sayısına bakalım. Görüntü sayısını nasıl bulacağız? E, düzlem aynada görüntü sayısının bir formülü var. Örneğin X ve Y aynası olsun. A cisminin X ve Y aynalarındaki Toplam görüntü sayısı N üç yüz altmış bölü aynaların arasındaki açı, yani alfa diyeyim, alfa eksi bir formülüyle bulunur. Örneğin altmış derecelik açı varsa aynaların arasında X ve Y aynalarında toplam üç yüz altmış bölü altmış eksi bir, yani altı eksi birden beş tane görüntü oluşur. Ee, bununla ilgili gösterim yapalım bir tane. Örneğin doksan derece olsun. Hem görüntüleri çizelim, hem formülden hem de gösterim olarak bakalım. X aynası, Y aynası. A cisminin görüntüsüne bakacağız. Aralarında da doksan derece var. Tabi formülden hemen bulabiliyorum. üç yüz altmış bölü doksan eksi bir, yani dört eksi birden üç görüntü olmalı. Peki bu üç görüntü nerede? Bir görüntü X aynasında, yani şu kısımda oluşurken bir görüntü Y aynasında, yani bu kısımda oluşuyor. Peki üçüncü görüntü nerede? Bakıyorum. İkinci görüntünün X aynasındaki görüntüsü, yani tam şurada oluyor. O görüntü aynı zamanda birinci görüntünün Y aynasındaki görüntüsü, yani bunun Y aynasındaki görüntüsü üçüncü görüntü oluyor. Görüntüler üst üste çakıştığı anda görüntü sayısı bulunmuş oluyor. İster formülden bulun, ister çizerek bulun. Tabii ki açı doksan derece verildiği için burada çizim kolay. Başka bir türlü çizimi zor olur. O yüzden bu formülü bilmek bizim için çok yararlı oluyor arkadaşlar. Görüş alanı diyelim. Onu da yapıp bugünkü dersimizi tamamlayalım. Bir gözlemcinin düzlem aynada görüş alanı nasıl bulunur? Bu gözlemci olsun. Bu gözlemcinin düzlem aynada görebildiği bölge demektir görüş alanı. Görüş alanının içinde kaldığı